Şimdi e, genellikle böyle şeyleri fazla göremezsiniz. Şu an bir Kore restorantındayız. Şöyle göstereceğim. Buna pirinç keki deniliyor. Zaten biliyorsunuz. E, herkesin çok merak ettiği bir yemek aslında. Ramen var bir de. Zaten şöyle biliyorsunuz bunları. Bunlar patates. Ama şu soğan mı lahana mı? Lahana galiba. Bilmiyorum. Bu birazcık piş, e, biraz hafif pişmiş. Bu çiğ olan zaten gözüküyor. Bir dakika sonra bunun buradan kapatıyoruz ve ondan sonra yemeye başlıyoruz. Ben e, ilk defa tadacağım pirinç kekini. Noodle'ı, rameni falan hep yiyordum. Sushi falan ama bunu ilk defa tadacağım. Heh. Merhaba tekrar. Daha demin çektim. Şimdi de yemeye başlayacağız. Bakalım nasılmış. Çok merak ediyorum şu an. Aşırı. Ee, bu arada restorantı da göstereceğim size sonra. Ee, göreceksiniz zaten. Şu an ilk önce ramen yiyeceğim. Çünkü çok e, canım istemişti. Özlemişim. <laughs> Tabii ki de hani kullanamazsak falan diye çatal koyan yerler de var. Bazı yerler koymuyor. Bunu burasından tutuyorduk değil mi? Başlıyoruz şimdi. Ee, rameni güveç gibi bir şeyle getiriyorlar zaten biliyorsunuz. Biz tabağa dolduruyoruz tabii. Tabağa doldurduktan sonra yiyoruz. Ay. Bakalım nasıl. Hmm. O kadar özlemişim ki. O Kore filmlerinde hep gördüğünüz şey. Hmm. Efsane. Mükemmel. Çok beğendim. Hmm. Keşke A S M R yapsaydım. <laughs>
Very delicious.
Very delicious, really. I love it. Oh my god.
Oh my god. O kadar güzel ki şu an ne konuşacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar yediğim balıktı. Şöyle keşke siz de tam görseniz.
Bu taraf.
Şey mi oluyor acaba? Çok mu kötü gözüküyor? Bu tarafa mı dönsem tam?
Yok. Ben duruyorum.
Arkadaşlar çok güzel. Göreme bura. Şimdi Çinli arkadaşlarım, Japon arkadaşlarım, Koreli arkadaşlarım bu nasıl şey tutuyor falan. <laughs> Ee, hafif pişmiş patatesden yiyeceğiz. Ben patatesi zaten her türlü çok seviyorum. Hmm. Bir de normal.
Turşu.
Turşu mu? Ne turşusu?
Patates.
Patates turşusuymuş. Çok güzel. Bunu, bunu nasıl? Ben pilav zaten seviyorum. Hı hı. Hı hı. Sosis var.
Sen içeceğini niye açmıyorsun?
Unuttum çünkü. Yani aslında bu pek bir muhabbet olmayacak. Çünkü neden diye sorarsanız. Çok acıktım. Ve çok güzelmiş. Bunun tadını çıkarmam lazım. Fiyatlar nasıl falan diye sorarsanız tam olarak bilmiyorum. Biraz pahalı.
Hmm. Çok güzel. Ramenimi yiyemedim. Bu arada biz şu an Göreme'deyiz. Göreme'deyiz dedim mi? Göreme'deyiz. Göreme'de ekibi. Burada çok var restoran. Burnumdan burnum akıyor arkadaşlar. Çok acı. Teşekkürler. Arkadaşlar çok... <laughs> Oh my god. Biraz pilav yiyeceğim. <clears throat> Kaşıkla yiyeceğim bunu çünkü alamıyorum. Ben Kore'yi çok merak ediyorum. Yani e, her açıdan bana şey geliyor. Geleneksel. Ben geleneksel şeyleri çok seviyorum.
O kadar yumuşak ki.
Evet.
Kayıyor. Kayıyor.
Eda, benden habersiz şeye mi gittin?
Hı? Tam oldu.
Kendime dedim. Bir de kaldıkça e, şey oluyor, şişiyor, yumuşuyor. En sevdiğim şey de ramenin suyunu içmek.
Bir mide hastası olarak geceyi sabırsızlıkla bekliyorum. <clears throat> Keşke sen de gelseydin videoya, daha eğlenceli oluyor.
Böyle daha rahat.
Bence Koreliler Adanalı. Sizin için bir şey deneyeceğim. Suyuna bakacağız. Ah tatlı. Tatlı acı. Hiç kendini göstermiyor tabii. Sen rahatsın tabii.
Şu an arkada hayvan gibi yemek yiyorum.
Yo. Şu an arkadaşlar canım ne istedi biliyor musunuz? Patates sadece. Niye?
Kaç tane koyayım şöyle.
Hmm, hani gelmek isterseniz yolunuz Nevşehir'e düşerse Göreme'ye gelin ve e, bu restorantı deneyin. Ben şu an unuttuğum için restoranın ismini ben size veririm. Yani aşağıda yazarım.
Urizip.
Ne?
Urizip.
Urizm mi?
Zip.
Bana orayı gösteriyorsun da ben körüm. Birileri geldi. I'm done. <laughs> Kapak fotoğrafı alalım. Değil mi?
Bir şekilde kapak fotoğrafı alırım artık, yapamadım zaten. Yani yanıyorum. <laughs> Bu kadar arkadaşlar. Yani konuşacak hiçbir şey bulamıyorum şu an çünkü kafam çok karışık ve açım. O yüzden <clears throat> hani sırf gerçekten hiç çekmek istemiyordum ama bir değişiklik olsun diye böyle bir şey yaptım. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bye. Bye. Evet, nasıl kapatacağım? <laughs> Bir dakika düşer o. Son kez şeyde göster. Aa göstereyim. Ha, şöyle. Yakalandım. Görüşürüz.